Esenlikler arkadaşlar, Sıfırdan Zirveye serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle geçen bölüm ne yaptığımızı konuşalım. West Bromwich Albion'u dört sıfır yenmiştik deplasmanda. Feyenoord'u beş bir yenmiştik Şampiyonlar Ligi'nde. Deplasmanda iyi gidiyoruz. Feyenoord maçında ama ne yazık ki Lamine Yamal'ın bir sakatlığı oldu. Ama güzel güzel şeyler de var. Yani en azından bizim takımımız için güzel bir şey. Karim Konate <laughs> elendi ve geri döndü. Hani daha erken, en azından bir hafta daha erken geri döndü elendiği için. Bu maçta kendisi kullanabiliriz. Şimdi bölümü geçeceğim ama bölüme geçmeden önce lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu bölümde yine, yine yeniden Newcastle'la karşılaşıyoruz. Yani artık hani her ay en az bir kez daha fazla, daha birkaç ma- maçımız daha var o maçtan sonra Newcastle'la. Şu an F A, F A Cup maçımız, bu Carabao Cup maçımız olacak. Daha sonra da Şampiyonlar Ligi'nde bu sefer de Liverpool'la karşılaşıyoruz. Yani çeşitli kupalarda, e, Premier Lig'deki dostlarımızla karşılaşmaya devam ediyoruz. O da deplasmanda olacak. O da birazcık daha zor bir maç. Şimdi hemen hızlıca şurada göstereyim. Hemen hızlıca bölüme geçelim. Tamam. Kayode, Yoral, Hato, Bertaki, Hato yerine Stelios'la başlayalım. Arda, Jadon Sancho'yu koyalım Arda yerine. İkinci yarı tabii alabileceğimiz oyuncular bunlar. Yani Lamine Yamal'ın olmaması şu an bizi gerçekten zor bir durumda bıraktı. Şimdi bölüme geçiyoruz. Evet. İyi oynuyoruz. Güzel bir seri yakaladık. Bunu devam ettirelim beyler. Ve şimdi maça doğru ilerliyoruz. Kadrolar yani artık gerçekten görmekten yorulduğumuz bir takımla karşı karşıyayız ama bu sefer bir taktiksel bir değişiklikle karşımıza çıkmışlar. Gyökeres tek forvet oynuyor. Tabii Anthony, Rebic gibi, e, eski dostlarımız da karşımızda. Dalot'u oynatmamışlar, ilginç. Hızlı bir başlangıç. Fagioli, Ricardo Horta. Ricardo Horta orada Maino aldı topu. Maino. Maino. Maino uzaklardan vurdu. Sasaki alıyor.
Şimdi kaleci uzun oynadı Andreu. Florian Wirtz. Florian Wirtz bıraktı Sancho'ya doğru. Bruno ama ortaya karışımda araya girdi Garnacho. Garnacho gidiyor. Garnacho. Garnacho bıraktı Sancho'ya. Sancho. Sancho döndü. İçeri Garnacho doğru. Garnacho. Garnacho direkten dönüyor. Florian Wirtz vurdu ve gol. İkinci dakikada Newcastle karşısında bir sıfır öne geçiyoruz. Tekrar izleyelim Garnacho. Sancho'ya böyle verdi pası. Sancho'nun pası tekrar Garnacho'ya verdi. Garnacho'nun şutu direkten dönüyor ve daha sonra Florian Wirtz. Oo. Orada topuyla atmış galiba Florian Wirtz. Gayet estetikli güzel bir gol olmuş. bir sıfır öndeyiz şimdi. Newcastle Saint James Park Stadyumunda. Bertsaki tacı kullanacak. Bertsaki, Sancho, Bertasaki, Maino'ya, Maino, Mason Mount'a, Mason Mount gelişine bir şut. Dışarıya gidiyor. Şimdi devam ediyoruz. Tekrar Bertsaki kullanacak tacım. Bertsaki, Sancho. Bertsaki, Jadon Sancho. Jadon Sancho vurdu. Florian Wirtz'un <laughs> top bir kez daha. Ve top ağlarda. Şimdi bir offside itiraz var. Anladığım kadarıyla. Gol inceleniyor. Gol geçerli, evet. Sancho burada aldı topu. Bertsaki tekrar Sancho'ya. Sancho şutunu çekti. Florian Wirtz vuruyor. Devam edelim. Şimdi Florian Wirtz'un attığı iki güzel <laughs> golle iki sıfır öndeyiz. Sasaki, Maino dönen topu aldı Bertasaki. Bertasaki içeri doğru Sancho. Sasaki kurtarıyor. Korner. Topun başında Florian Wirtz var. Florian Wirtz. Florian Wirtz o içeri doğru Minje kafayı kurtardı. Daha sonra Selif Andre önünde kalıyor top. Andre atıyor. Şimdi bir offside var. Orada Mustafa'nın offside. Mustafa ne alaka? Mustafa'nın offside'de kaldığı bir inceleme var ve gol iptal edildi. Ama anlamadım ben orada. Mustafa'nın offside'ın golle alakası ne? Tamam. Minje kaleciye çarptı. E önünü kapatıyor diye mi? Görüş açısını kapatıyor mu diye Mustafa. Sasaki. Şimdi pası verdi Dedic'e. Dedic. Dedic diyor. Dedic. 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 Dedic girdi içeri. Orada bir pas yaptı Mason Mount ama Ricardo Horta topu kaybetmiyor. Ricardo Horta içeri Gyökeres'e Gyökeres gibi yaptı şimdi.
İşte şimdi tekrar izledim. Hızlıca geçiyorum golü. Devam ediyoruz şimdi. Daha çok çabalayın beyler dedik. Dedic şimdi taşı kullanıyor. Ricardo Horta'ya doğru. Dedic. Tekrar Ricardo Horta. Dedic. Dedic'ten Bruno. Bruno Lenormand. Dedic. Dedic orta içeri doğru. Tielemann'a doğru. Tielemans bıraktı. Gyökeres onu uzaklaştırıyor. Sancho bir kez daha Garnacho orada yakalayamadı. Livramento, Bruno, Bruno, Serdar, Serdar, Lenormand da verdi. Lenormand tekrar Serdar'a. Serdar pasını verdi. Dedic'e, Dedic, Lehmann. Gyökeres dışarıya. Hilman oldu. Tielemans değil, Hilman. Ben başka bir oyuncuyla karıştırdım. Bu da hatta Tielemans'tı galiba. <laughs> Şimdi evet kaleye çektiğimiz sadece sayısından memnunum. Böyle devam edin diyelim. Şimdi bir hızlıca bir genel olarak inceleyelim arkadaşlarımızı. Garnacho pek iyi oynamıyor. O zaman biz de e, asıl forvetimizi, uzun zamandır beklediğimiz o yüzden Karim Konate'yi oyuna sokalım. Jadon Sancho iyi oynuyor bayağı. Şimdi o dursun. Kobbie Mainoo, Mason Mount. Vasat'ın biraz üstüne oynuyor. Bertsaki, Mason Mount. Böyle ikili bir değişiklik yapabiliriz aslında. Bakalım. Lenormand bir iki kullanıyor. Hilman. Orada Andreu. Karim Konate. Karim Konate ne yapıyor? Konate, Serdar, Bruno, Kaleci Sasaki, Sasaki, Dedic, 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 Dedic gidiyor. Gordon bir tık durdu. Bir araya girmek için Lenormand, Bruno, geriye doğru Sasaki. Sasaki'den Serdar, Serdar, Livramento, Livramento gidiyor. Livramento, Livramento girdi şimdi ceza alanına Livramento, Livramento pas, pas çok karışım bir şey yaptı orada ama top dışarı gidiyor. Çok çabalayın beyler diyelim. Florian Wirtz aslında bayağı yoruldu. Arda'yı alabilirim. Belki. Coyote de biraz yoruldu. Şimdi şöyle yapalım biz. Sancho yerine Arda'yı alayım. Birazcık şeyimizi arttıralım. Sonrasına bakacağım.
Ya şimdi şuradan Kayode'yi çıkardığım an orası yoldu geçen andan dönecek. O yüzden çok korkuyorum Kayode'yi çıkarmak. Yani Kayode'yi çıkarmam lazım aslında ama o Bertolacci kötü durumda. Bertolacci'yi çıkartalım. At oyunda. Yani bakalım iki bir öndeyiz hala. Başka bir pozisyon şu an olacak mı? Maçta bekliyoruz. Son dakikalar. Evet, zannedersem başka pozisyon olmayacak ki olmuyor. Florian Wirtz'in attığı iki golle maçı kazanıyoruz. Evet. Güzel. iki bir kazandık. Florian Wirtz'ten e, yapmadığı bir şey yapıp e, iki tane gol attı ama iki, iki gol de aslında birazcık yani rakip savunmadan sekip önüne düşen topları, hani topları hani aslında bir nevi boş kaleye atmak neyse hani gol atsın da hani geri kalanı artık biraz. Evet. Maguire öyle bir oyuncu var. Yani hiç hatırlamak istemediğimiz şeylerle üst sıralarda olan biri. Donnarumma'ya teklif yok. Donnarumma'ya neden teklif yok? Yani bir teklif yapın ya. Osimhen. Evet, tehlikeli bir oyuncu. Bakalım ne diyecekler. Yani evet. Donnarumma. Hayır. Sanmıyorum. Abi onu satmak istemiyorum. Kiralık listesine eklemeyi kabul ediyorum. Bakalım. Yani sol bek ihtiyacımız kalmadı. Zaten daha sol kanat, sağ kanatta kullanmıyoruz. Şu an ihtiyacımız oyuncular değil. Başka bir şeyimiz var mı? Yani pek ihtiyacım yok. Skriniar. yirmi dört milyon. Bakalım. Hani hmm, güzel ama stoper ihtiyacım yok. Üçlü stoper kullansaydım, üç stoper dönseydim olurdu. İhtiyacım olurdu ama Kim Min-jae? Ya bir an korktum. İhtiyacım yok dedikten sonra Kim Min-jae sakatlandı yazısını görünce. Dedim gidiyor. Evet. Bu çok önemli değil. Direkt atlıyorum. Liverpool. Evet. Liverpool'da bir deplasman maçı daha kazandık. Çok güzel. Evet, çıkarmayacağım Donnarumma'yı. Kesinlikle hayır. Bakalım. Bir kadromuzu ayarlayacağız. Evet. Mustafa Hekimoğlu. Karim Konate. Konate ile başlayalım. Sonrasına bakarız. Kayode. Hatay'ı koyduk. Buraya da Minci değil de Stelios Andre'yi koyalım. Bakalım. Mason Mount. Kimse yok. Yani gerçekten maç takvimi bizi çok zorluyor. Evet. Liverpool deplasmanına gidiyoruz. Konuşmamızı yaptık. Hızlıca maça geçelim. Evet, şimdi kadroları karşınızda. O çok sevdiğimiz, çok güzel ikonik bir dinliyoruz ve e, şu sekansı hepsinden hızlıca maça geçmek istiyorum artık. Bir başarabilirsin çocuklar diye cesaret verelim. Alisson Becker. Alisson Becker verdi pası Konate'ye. Konate, Alexander Arnold. Orada Garnacho gidiyor. Arda Güler, Arda Güler, Karim Konate son anda Alisson Becker kurtarıyor. Corner. Corner şimdi Arda kullanacak. Arda. Arda orta içeriye doğru. Yola yükseldi ama uzaklaştırıyorlar. Taç. Çok iyi bir pozisyondu. Hani gol atabilseydik harika olurdu.
Real Madrid. Neyse, ilginç. Bir ara birinci sırada galiba Asensio. Şimdi orta içeriye doğru Osimhen, Konate, Lunin kurtarıyor. Osimhen offside yakalandı. Kulübü değil de şu an puan durumu diyelim, evet. Real Madrid birinci sırada. Evet, ilk yarı sıfır sıfır. Konate çok kötü oynamış ilk yarı. Ya tabii o pozisyon şey. Konate'yi çıkaracağım. Mustafa Hekimoğlu'nu aldım. Konate birazcık yorgun. Alessandro yerine de genç Hans de Bruyne'i alalım. Alejandro Garnacho yerine de bakalım. Norgard. Mainoo birazcık yorgun. Şöyle alıp Sancho'yu koysak olabilir mi? Olabilir. Bakıyorum. Tamam. Çok iyiydiniz beyler. Böyle devam edin. Robertson. Szoboszlai. Konate. Konate geri döndü Alisson Becker'e. Alisson Becker. Diomande. Diomande. Asensio. Arda girdi araya. Hato gidiyor. Hato. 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 Hato döndü, pasını verdi Mason Mount'a. Mason Mount. Norgard. Norgard uzaklardan vurdu Alisson Becker. Son anda. Korner kullanacağız. Şimdi top başta Arda Güler var. Arda. Arda ortasını yapıyor içeri doğru. Alisson çıktı aldı. Şimdi Mason Mount gidiyor. Mason Mount. Mason Mount. Mason Mount. Hato'ya verdi. Hato. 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 Hato uzaklardan bakıyor. Hato. Alisson Becker bir kez daha kurtardı. Arda korneri kullanıyor şimdi. Arda. Orta içeri doğru Yoro. Alisson Becker. Yine Alisson Becker. Yine Alisson Becker. O. Birkaç değişiklik yapmamız gerekecek. Kaya yerine Wan-Bissaka'yı alalım. Arda çok yorgun. Mason Mount. Bir de Viti'yi alalım ki savunma olarak çok düşmeyelim.
Şimdi Hato ile gidiyoruz. Hato. Asensio kaptı topu oradan. Szoboszlai'ye doğru. Robertson. Robertson. Robertson gidiyor. Robertson. Szoboszlai. McAllister. Sergey. Asensio. Asensio. Osimhen'e ver. Direkten dönüyor. Hato orada uzaklaştırdı ama offside. Osimhen offside'da. Şimdi Gravenberch, Sergey, Asensio, Alexander Arnold kaleye girdi. Sancho. Sancho döndü. Mustafa'ya verdi. Mustafa. Mustafa vuruyor. Dışarıda ne yapıyorsun Mustafa? Mustafa. Ama ne yapıyorsun Mustafa? Bakalım. Liverpool'da ihtiyacı olan bir maça. Arda. Arda gidiyor. Arda. Arda. Girdi zaman Arda. Arda tek başına gitti. Şunu çekti. Alisson Becker rahat bir şekilde alıyor. Szoboszlai. Bir iki kullandı. Lunin kurtarıyor. Top şimdi Lunin'in elinde. Lunin uzun oynadı. Diomande, McAllister, Gravenberch, kaleci Alisson Becker'e Konate, Konate, McAllister, Jones, Jones, Konate, Gravenberch, Diomande, Diomande, Diomande gidiyor. Asensio, Asensio, Diomande'nin önüne bak. Diomande içeri doğru girdi. Diomande dışarıya. on dakika bir deneyelim be. Şimdi Szoboszlai orta açıyor. Orada De Bruyne uzaklaştırdı. Szoboszlai, Gravenberch, Gravenberch, Diomande. Bakalım son dakika bir şey olacak mı? sıfır sıfır hala maç. Ve bir şey olmuyor. sıfır sıfır bitiyor maç. Maçın adamı da sekiz nokta birlik ortalamasıyla Alisson, Alisson Becker oldu. Evet arkadaşlar. E, çok heyecanlı. Aslında heyecanlı maçlar da, yani inanılmaz heyecanlı maçlar olmasa da istediğimize yakın sonuçlar almayı başardık. Yani bir Liverpool maçını kazanmak güzel oldu aslında. Bayağı da bastırdık ama e, Alisson Becker'i geçemedik biraz. O bizi zorladı. Newcastle maçında da Florian Wirtz attığı iki golde aslında rahat bir, yani çok rahat olmasa da iyi bir galibiyet aldık. Bir sonraki hafta Premier Lig'e geri dönüyoruz. Daha sonrasında da Carabao Cup'ta yarı final ikinci maçımız var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Esenlikler.